Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da iki kişilik nasıl oynanır bunu göstereceğim. Ee, Evet, Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz. Burada yanımda benim arkadaşım var.
Merhaba.
Emir kendisinin adı. Evet, play diyoruz. Ee, yeni bir tane şey açalım mı?
Olur.
Açalım. My World olsun adı.
Sen yap.
Evet, aynı internete bağlanıyoruz. Ee, benim karakterimin adı onda çıkacak. Yani eğer adın Steve ise onda Steve olarak gelecek. Burak'sa evet, onun adı Steve, şu Join the Game diyor.
Geldi.
Burada, burada. Düştüm. Bu şekilde bağlanabilirsiniz. Ee, ben biraz daha oynayacağız biz birlikte.
Çölde doğduk. Ağaçlardan şey topluyorum ben burada.
Ben odun kaz. Tamam. Ben de bir kazayım da.
Hı. Sen şey yaptın mı çalışma masası?
Evet, var bende.
Benim bir tane ağaç bitti. Ben de yapayım mı?
Yap sen kendine. Şimdi ben de.
Bir tane yapalım. Tamam. Şimdi şunu da bir. Tamam. Koydum ben, yaptım bir tane.
Tamam.
Neredesin sen?
Sen neredesin asıl? Ben burada uzun yaşıyorum yani.
Çölde misin? Yok.
Yo, çölle alakası yok.
Heh, tamam, seni gördüm, bekle.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar, bu şekilde bağlanabilirsiniz. Ben tabi oynuyorum şu anda. Siz de oynarsınız bu şekilde. Ona ve <laughs> kılıç da yapmış.
Abi!
Evet arkadaşlar, böyle bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Öldürürüm ya.